Boşa kürek çekiyoruz. Gözyaşında boğulmaz ki sevda. Yağmurda bile ceketimin cebinde saklamışken seni. Dur, sakın ağlama şimdi.
Ama içimi serinletecek bu. Hem yok ki başka çaresi.
Yok yere umutsuzsun. Sevilmiş olmak olsun avuntun.
Umutsuz bensem eğer sen niye ağlıyorsun? Sanki sen hayat dolu musun?
Boşa kürek çekiyoruz. Gözyaşında boğulmaz ki sevda.